Arkadaşlar hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Ben AstroCanan. Yeni takibi alan tüm dostlarım için spiritüel danışman ve astrolog olduğumu söylemek istiyorum. Evet, sevgili gnomlarım da yanımda. Onları öpmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar. Çok sevdiğimi biliyorsunuz. Canlarım benim, onları öpmek istiyorum. Bize bereketi taşıdıkları için bana ve siz sevenlerime tüm bereketi taşısınlar inşallah. Dünyanın tüm bereketini almaya hazırız. Sen buna layıksın ve sen zengin olmayı, başarılı olmayı hak ediyorsun. Niyetlerimiz açık olsun. Güzel bir haftadayız. İnşallah ay büyümekte arkadaşlar. Çok güzel bir döngüdeyiz. Güneş Terazi burcunda, Mars İkizler burcunda havalı havalı geziyoruz. <laughs> Biri gider, biri gelir dediğimiz bir haftadayız. Biri gider, biri gelir, biri devir, biri devir. Gel kalbime sen de gir. Şimdi iki tane kartla bakmak istiyorum. Rabbim tüm iyi niyetlerimizi, tüm enerjimizi bu kartlarda toplamayı, niyetlerimizi bu kartlarda toplamayı nasip etsin bize. Hayırlısıyla koçlardan başlamak istiyorum. Koçları nasıl bir hafta bekliyor, neler yapmaları gerekir? Bakalım sevgili arkadaşlar, koçlarda neler varmış bakalım. Evet, bütün iyi niyetimi bu kartlara aktarıyorum ve dünyanın tüm bereketini almaya hazırız. Dünyanın tüm manevi güçleri, evliyatullahlar, tüm melekut alemi, tüm iyi ruhların olduğu, yaşadığı o perdenin arkasındaki bölmeden yardım istiyoruz. İzleyen herkese bolluk, bereket, iyilik gelsin inşallah. Rabbim kötülerin niyetlerini de yarı yolda bıraksın. Muvaffak olamasınlar. Kötüler hayatımızdan çekip gitsin inşallah. Deniz Kızları ve Yunuslar destem var. Onunla da yine destek vereceğim arkadaşlar. Onu da hazırlıyorum. Bu deste çok eski. İlk çıktığı dönemde almıştım. Bir 15 yılı var bu destenin. 15 yıllık var. Yeni Dünya Yayınları mıydı bunların adı? Pardon, Butik Yayıncılık. Butik Yayıncılık. Butik Yayıncılık'taydı. Evet.
Çok doğru cevaplar veriyor, çok doğru okumalar veriyor. Hele ben Dolunay'da falan şarj ettiğim için aynı cevapları alıyorum. Yine Deniz Kızları ve Yunuslar destesini de kodluyorum. İzleyen herkese Reiki şifa enerjisi aksın. Evrenin tüm bolluğunu almaya hazırız ve bize gelen iyiliği görüyoruz, fırsatları değerlendiriyoruz. Allah'ım tüm melekleri yardımımıza gönder. Baş melek Rafael'le sağlığımıza kavuşalım. Baş melek Mikail'le düzgün bir yolda ilerleyelim. Baş melek Ceramael bizlere sürprizleri getirsin. Baş melek Zadkiel, Raguel ve onun melekleri güzellikleri taşırken sevgili baş melek Metatron zamanı iyi kullanmayı öğrensin. En önemli şey zamandır. Başlıyorum Koç burçlarından, bakalım Koç burçlarını neler bekliyormuş bu hafta. Tekrar yapıyorum, tarıyorum. Evet, görüyor musunuz koçtaşlarım? Evet, bazı ters anlaşılmalar, yanlış anlaşılmalar, iki yüzlü insanlar olabilir. Dönüşüm ve değişim senden yana olacak. Bir parasal sorun çözülüyor. Birbirinize soğuk gözüküyordunuz, birbirinizle sıkıntı yaşıyordunuz. Aşk anlamında bir büyü veya bir negatif enerjinin hayatınızdan gitmesiyle, ki bunu çözdürüyorsun hayırlısıyla, görüyor musun? Bunu çözdürmüşsün. Artık yeni bir aşk dönemi başlıyor koçtaşlarım. Sevgili koç burçları, bu hafta aşkta ilerlemeler kat edeceksin, aydınlığa çıkışın var. Yüksek öğrenimle ilgili gerek ay burcu koçlar, gerek yükselen koçlar eğitim öğretimle ilgili çok aydınlanacaksınız bu hafta içerisinde. Aşkta soğuklukların gideceği bir haftadasınız. The Magician, yani büyücü kartı da sana diyor ki gökte ne varsa yerde aynısı olacak. Gökler seni destekliyor. Büyüyeceksin, gelişeceksin. Fakat sana gelen kısmeti zamanında yakalaman lazım. Bir de hayatta dengede olmayı öğretiyor The Magician, yani büyücü kartı dengede ol diyor sevgili arkadaşım. Geçiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Meleklerden mesaj nedir? Bakalım onu da. Sükunet içerisinde kabul et. Ay, iyimserliğini koru. Gelenler var, görüyor musun? Bak gelenler var. İyimserliğini koru.
Bak, beklediğin haber yolda, beklediğin insan yolda. Kesinlikle çok güzel bir dönemece girdiğine işaret ediyor. Sadece sükunet içinde kabul et, gevşemeye, sakinleşmeye ihtiyacın var diyor. Kişisel bakımın zevkini çıkar diyor. Gerçekten de kişisel bakımın zevkini çıkartacaksın. Kendine çeki düzen verdiğinde babandan destek göreceksin. Kesinlikle barış yapacağını görüyorum. İşinle ilgili de olumlu gelişmeler olacak sevgili arkadaşlarım. Evet, Koç burçlarını burada noktalarken Boğa burçlarına bakmak istiyorum. Boğayı neler bekliyor? Evet, uzun bir seyahatin var sevgili Boğa burcu. Uzun bir seyahatin arkasından görüyor musun? Koç burçlarıyla ve Aslan burçlarıyla ilişkini yeniden gözden geçirebilirsin. Eğer sıkıntı yaşıyorsan bu iki burçla da sıkıntını giderdiğini ve kendine çeki düzen verdiğini gösteriyor. Ve aynı zamanda bir üçlü ilişki sona eriyor. İhanet olayı varsa, bir ihanet yaşadıysan onunla yüzleşeceksin. Artık yani yanlış anlaşılmalar da olabilir. Pişmanlıklarıyla gelen birileri olacak ve de aynı zamanda bakınız şurada görüyorum ki bilinç altında bir temizlik yaptıracaksın. Gittiğin yollardan hayır ve bereket göreceğini söyleyebilirim. Neşeli iki tane topluluğa giriyorsun bu hafta içerisinde sevgili Boğa burcu. Bu haftayı güzel değerlendirmen lazım. Ve bakıyorum, olumlu enerji gönderiyorsun etrafına. Biraz dinlenmen lazım. Çok iyi gelecek dinlenme ve uyku ve işaretlere dikkat et. Melekler seninle işaret yoluyla konuşuyorlar. Peş peşe gelen sayılara dikkat et ya da ne bileyim herhangi bir konuda tekrarlayan işaretler, 7-7 sayısı mucizelere işaret eder biliyorsun. 8 sayısı bolluğa işaret eder, telepatik güce işaret eder ve işaretlere dikkat ettiğinde hem ilişkini şifalandıracağını görüyorum hem de kendini böyle içsel anlamda ve de ruhsal anlamda iyi hissedeceğin bir haftadasın ve çok çalışıyorsun diyor. Biraz dinlen, uyku sana iyi gelecek Boğa burcu arkadaşım. Boğa burçlarına da biraz uyku çok iyi geliyor ve olumlu enerjilerden çok güzel faydalanıyorsun. Üzerindeki negatif enerji, büyü her neyse bunları attığını görüyorum sevgili arkadaşım. Negatif enerji adına hiçbir şey kalmamış. Tam tersi çözdürmüşsün. Şu an çok pozitif bir enerjide geldin. Rabbim herkesin işlerini kolaylaştırsın. Evet, İkizler burçlarına bakıyorum.
İkizler burçları arkadaşlar güçlenecekleri bir haftadalar. Aynı zamanda öfkelendikleri bir insanla yüzleşme yaşıyorlar. Bakınız, telepatik güçleriniz çok yoğun ve kim nerede ne yaptı bunu hissedeceksin. Rüyalarda göreceksin. Kendin böyle hislerin çok açık olduğu için kim nerede ne dolap çevirmiş bu hafta biliyorsun. Ve birisiyle arana mesafe koyuyorsun. Gitmeler iyi geliyor ve de seni maddi manevi istismar eden ailen olabilir, maddi manevi istismar eden eşin olabilir. Onlardan kurtulduğunu, rahat bir yaşama doğru adım attığını görüyorum. Merak etmeyesin ve aynı zamanda yıldızların desteklediği bir kişiyle nişan, evlilik olayı olabilir sevgili ikizler burçları. Gerçekten maddi kazancın yanı sıra manevi anlamda iyi bir insanla da evlilik olayı, nişan olayı gerçekleşebilir. Bir en güzel kart geldi. Bir dilek tut, dileğin gerçekleşsin. Görüyor musun? İkizler Burcu. Kesinlikle bu sihirli an bir dilek tut ve dileğin gerçekleşsin diyor. Ve aynı zamanda dostluklarından büyük fayda göreceksin. Hayırlı bir telefon alıp yola çıkacağını görüyorum. Ve de eskiden kalan bir arkadaş aniden seni arayacak. Unuttuğun bir para sana dönüş yapacak ve hazine sandığı sana diyor ki yeni yeni gelişmelere hazır ol. Bir nasıl diyeyim, bir ev alma durumun gerçekleşebilir, bir araba alma durumun gerçekleşebilir. Rabbim hazinesinden bol bol gönderiyor ve sen de onu bereketle harcıyorsun. Haydi güle güle harca İkizler Burcu dostum. Görüyor musun? Telepatik gücün çok kuvvetli. Ne dilersen olacak. Bir dilek tut, gerçekleşiyor. Telepati gücün çok kuvvetli. Yengeç burçlarına geçiyorum. Arkadaşlar, senden saklanan bir gerçeği öğreniyorsun. Bir de karanlıkta yürüyorsun. Bilmiyorsun. O ne düşünüyor, benim hakkımda ne diyor, neler yapmak istiyor. Bunu etrafla konuşuyorsun. Kimi senin derdini anlıyor, kimisi senin arkandan dedikodu ediyor. Bundan da haberdar ol. Onu söylemek istiyorum. Kesinlikle bakınız. Şurada öyle bir enerji çıktı ki açığa. Diyor ki sen oturduğun yerden iyi niyetinle çalış. Böyle zorluklara Aşıyorsun, mücadeleni ediyorsun ama seninle uğraşanlar adeta taş kesilecekler. Sana bu kötülüğü yapanların cezasız kalmayacağını görüyorum diyor. 4 gün, 4 hafta, 4 ay içerisinde çok önemli bir haber alacaksın. İşlerinde gelişmeler var. Aynı şekilde bekar olanlara evlilik görüyorum ve de evli olanlarda da bir çocuk müjdesi var arkadaşlar. Sadece sen oturduğun yerde kendi yaşam mücadeleni sürdür. Çünkü dış dünyada bir hayli düşmanın oluşmuş, dış dünyada bilinmezlere doğru gidiyorsun. Tek başına bırakılmışsın. Tek başına değilsin. Rabbin var sevgili Yengeç Burcu. Allah'a inan, yoluna devam et. Bir yardım alacaksın. Hayırlısıyla seni görmezden gelen birileri var. Bir yerden yardım alıyorsun. Hayata tutunuyorsun. Tek başına kaldım derken birdenbire bir gün doğumunda alacağın mesajla beraber kendini değerli ve mutlu hissedeceksin. Aynı zamanda bir neşeli topluluk gözüktü sevgili arkadaşım. Evet. Bu neşeli topluluk senin nişan, düğün gibi bir olayında olabilir sevgili arkadaşım. Evet. Düşen kartı almak zorundayım. Çünkü o Aslan Burcu'nun kartı. Üstten çekiyorum. Evet, Aslan burçları, evet, tam da şanınıza yakışır şekilde çok iyi bir haftadasınız. Elektronik cihaz alabilirsiniz. Elektronik gelişmeler olabilir. Elektronik ortamda gelişmeler olabilir. Bir ev olayı olabilir, araba olayı olabilir. Yani dünyanın maddi güçlerini hayatına çektiğini görüyorum. Gerçekten altın gibi kalbine altınlar yakışır, varlıklı olmak yakışır. Ani alacağın haberle beraber birilerini evine davet ediyorsun. Konuşmalar, görüşmeler çok olumlu yönde olacak. Ve de 6 gün, 6 hafta, 6 ay içerisinde Kova burcundan biriyle tanışabilirsin ya da kova burçlarıyla ilgili bir sorunun varsa çözeceksin sevgili arkadaşım. Ve serbest meslek diyor. Boşta kalan kim varsa durmasın, ticari girişime ya da elektronik ortamdaki ticarete ağırlık versin. Kazanacaksın. Kendini bağışlaman lazım. Kendini nasıl bağışlar insan? Şunu diyeceksin. Sevgili yüksek benliğim, kendime yaptığım haksızlıktan dolayı kendi benliğimi affediyorum. Artık doğrularla yola çıkıyorum. Geçmişin üzerimde hükmü yoktur diyeceksin sevgili dostum. Ve güçleneceğini görüyorum. Biraz kalp rahatsızlığı olabilir aslan burçlarında. Biraz başka bir psikolojik rahatsızlık olabilir. Sen ya da yakının bir kalp ameliyatı falan olabilir. Başarılı geçecek ya da ne bileyim ben kalple ilgili bir tetkik var. Çok başarılı geçecek. Sadece geleceğe güven, biraz da neşelen.
Başak burçlarına geçiyorum. Haftayı nasıl değerlendirecekler? Süpersiniz. Atılımlar yapıyorsunuz. Hızla ilerlediğin bir hafta. Nasıl gelip nasıl geçiyor bilmiyorsun günler. Sadece istediklerini sana gönderen bir sistemle karşı karşıyasın. Evren istediklerini veriyor ve kötüleri zaten göndermişsin. Aynı zamanda senin modunu düşüren iki insanı hayatından çıkartman çok iyi olmuş. Onlar tekrar senin hayatına girmek istiyor. Asla izin verme. Kötülerle yola çıkma. Sevgili gnomlarım da öyle diyor Başak Burcu. Sen toprak grubusun, gnomlar da öyle. Evet, toprak grupları inatçıdırlar ve verdikleri sözde dururlar. Sen de verdiğin sözde duruyorsun. Mesleki, ay ikisinde de Yunus çıktı, görüyor musun arkadaşım? Çifte sevincin var. Bak hareket var. Başak burçları iki yöne de hareket ediyorsun. İşte başarı, aşkta başarı. Yani çok güzel bir dönemeçtesin hayırlısıyla. Özgürleşiyorsun, büyüme, öğrenme, gelişme. İşte bilgisayar alanında gelişmeler seni bekliyor. Ve kendi skalanı yükseltiyorsun. Mesleki anlamda gelişmeler olduğunu görüyorum. Sıkışmış bir alandan kurtuluyorsun. Mahalle baskısı, toplum baskısından kurtuluyorsun. Yeni bir döneme merhaba diyorsun sevgili arkadaşım. Evet, geliyorum sevgili terazi burçlarına. Alacağın haberle beraber yollar senindir, yıllar senindir diyorum. Ve de sevgili arkadaşım, böyle bir uzun süredir seni takip eden bir platonik aşk olabilir, gerçekleşecek. Uzun süredir beklediğin bir iş haberi olabilir. Ay işte gnomları görüyor musunuz arkadaşlar? Bak, iki tane gnom para vermek için bekliyor. Bu da bizim gnomlarımız. Bakınız. Terazi burçları. Görüyor musun? Ay, para vermek üzere hazırlar. Bak bu da bizim gnomlarımız. Arkadaşlar. <laughs> Sizin adınıza öpüyorum. Parayı getiriyorlar bize. Dostluğu getiriyor. Tekrar göstereyim. Bak görüyor musunuz? Bunlar toprak ruhlarıdır. Bu da ağacın ruhudur arkadaşlar. Bütün canlılar titreşim yayarlar ve o hepsinin titreşimleri ruhlarıdır. Gerçekten çok güzel haberler alıyorsun. Refah seninle. Bak hem ruhsal anlamda refah, uykusuzluğun gitmesi, negatif enerjilerin dağılması ve kendine güven duyuyorsun. Sağlık yönünden hayırlı haberler var. Terazi burçları hamilelik haberi alabilirsin. Evlatlarınla ilgili ya da annenle ilgili ne sorunun varsa çözdüğünü, hallettiğini görüyorum sevgili arkadaşım. Sorunların, ailevi sorunlarının çözüldüğü bir haftadasın terazi. Akrep burçlarına geliyorum. Akrep burçları neler bekliyor? Evet, akrepler sadık bir dost ziyaretine gelecek ve evcil hayvanlar besliyorsan, evde bir hayvan dostun varsa onun sağlığıyla ilgileneceksin, psikolojisiyle ilgileneceksin.
Evlatlarınla ilgili sorunu çözdüğünü görüyorum. Yine hamilelik olayı akreplerde de belirdi arkadaşlar. Bir parasal yönden ilerleme için çabalıyorsun. Bir parasal alanda sıkışıklık var. Bunun giderilmesi için çalıştığını görüyorum. Dua edersen eğer, dua edersen bir ay içerisinde elinde para ve bereket olacağını görüyorum. Seçenekleri araştır diyor. Farklı işleri deneyeceksin. Biraz yorulacaksın. Başta az kazanacaksın ama daha sonra bereketini göreceksin. Daha sonra güzel paralar kazanacağın dönemdesin. Bu hafta onun temellerini at sevgili dostum. Evet. Geliyorum yay burçlarına. Yay burçları kendini böyle uykusuz ve huzursuz gecelerde hissettiğin anda bir ufacık umut parlayacak ve bir mucizeye hazır olmanı istiyorum. Beyaz ak köpüklü dalgaların içerisinde gelen beyaz aksakallı dede seni şifalandırıyor. Kesinlikle yay burçlarının manevi güçleri çok yoğun oldukları bir hafta. Tefekkür zamanı diyor zaten, görüyor musun? Tefekkür yani teşekkür etme zamanı. Her şeye teşekkür ediyorsun. Kendini almaya açıyorsun. Hem sağlık hem para hem de bolluk anlamında üç işi bir arada yaptığını görüyorum. Parlak bir geleceğe merhaba diyorsun sevgili Yay burcu arkadaşım. Evet, geliyorum Oğlak burcu dostlarıma. Bakalım Oğlak burçlarını neler bekliyor bu hafta. Evet. Arkadaşlar kollarını aç ve bir uçuşa hazır ol diyor. Bir kere para için şehir değişimi yapabilirsin. Para için bir çevre değişimi yapabilirsin. Ev değişimi, çevre değişimi seninle olacağını gösteriyor. Ve de arkadaşlar uzun süredir çektiğim bir sağlık sorunu çözülecek. Aşkın gözyaşlarını dindireceğini görüyorum. Aşkın gözyaşları dinliyor. Bekle ve gör. Şimdi olacaklara karar vereceksin. Bereket ve iyi sonuçlar için biraz bekle lütfen. Ve yaşamını basitleştirdiğinde zenginlik akacak diyor. Ne kadar basit yaşarsanız o kadar çok zenginlik akıyor arkadaşlar. Şu an sihirli bir an. Bu hafta ne dilersen olacak. Bir ritüel yap, bir mum yak, dileğini söyle. Kesinlikle gerçek olacak sevgili Oğlak Burcu. Şimdi kovalara geliyorum. Kova burçlarını neler bekliyormuş? Ay, birilerine küsüp gitmişsin ama peşinden gelen birileri var. <laughs> Bir küsüp gitmeler olmuş. Aydınlığa doğru yürüdüğünü görüyorum. Birileri geliyor peşinden ama sen şans vermiyorsun. Çünkü diyorsun Ben hayatı iyisiyle kötüsüyle yaşamak istiyorum. Özgürleşiyorum. Özgürleştiğini gösteriyor burada. Aynı zamanda bir çıkış yolu arıyorsun. Dar alanda yaşadığın için bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorsun. Bulacaksın Allah'ın izniyle. Rabbim ilerleme zamanı diyor ve aynı zamanda bekarlar için evlilik olayı gündeme gelebilir. İlerliyorsun. Ay, cennetten kabul et. Arkadaşlar eğer hanımsanız ve ölü doğum yaptıysanız veya işte hamileliğinizi sonlandırdıysanız cennetten bir çocuk senden selam bekliyor. Bir Fatiha, 3 İhlas oku. O bunu da söylüyorum. Ay, eş ruh ilişkisi. Arkadaşlar bekarlara kesinlikle bu hafta evlilikle ilgili gelişmeler olacak ve de dediğim gibi çocuğunu kaybedenler olduysa, yani doğmadan kaybedenler olduysa cennetteki bir yavru senden dua bekliyor. Ona sevgini gönder. Ve geliyorum sevgili balık burcu arkadaşlarıma. Balık burçlarını neler bekliyor bakalım. Evet, balık burçları bir bilene danışacaklar. Ay, yine size de hamilelik çıktı balık burçları. <laughs> Ay, ne kadar çok kişi doğurgan oldu bu hafta. <laughs> Hamilelik ya da hamilelik değilse bile yeni bir işin doğumu var arkadaşlar. Yeni bir dönemin başlangıcı var, görüyor musun? Yeni bir döneme hazırlıklı ol. Küçükten başladığın bir işi büyüteceksin. Bir gece yarısı bir işe nasıl diyeyim girişeceksin. Gece yarısı gelen bir haberle yola çıktığını görüyorum. Ve kesinlikle bir dua edeceksin. Duaların kabul olmuş balık burcu. Ay, ne diliyorsan evet evet evet. Geçen haftanın şampiyonu da sendin. <laughs> Bu haftanın şampiyonu da sensin. Yüreğinden ne geçiyorsa evet, görüyor musun? Ben demiyorum. Kartları önünüzde çekiyorum. Balık burcu maşallah ne diyor? Sezgin doğru. Zaten sezgin senin çok doğru balık burcu. Bu doğrultuda harekete geç. İyi ya da kötü harekete geç. Kötüyü yaşayacaksın ki sonlanacak, iyi gelecek. Ve şifalı kalp. Güçlü bir şifacısın, kesinlikle öyle. Ve harika çalışmalarla hem parayı hem bereketi hem de aşkı çekiyorsun. Sabah onaylamaları yapabilirsin. Sabah onaylamaları ne oluyor? Harika bir güne başlıyorum. Evren bana her türlü sevgiyi, bolluk, bereket, iyiliğini getiriyor. Tekrar ediyorum. Harika bir güne başlıyorum. Evren bana sevgi, bolluk, iyilik, bereketi getiriyor. Bunları söylediğinde sabahları kaç kere söyle? 8 kere söyle yeterli sevgili arkadaşım. Hepinize güzel bir hafta olsun efendim. Hoşça kalın, dostça kalın. Gelecek hafta görüşmek üzere.